Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah. Amma ba'd. Zekata tabi olmayan mallar. Konu bu. Zekat verecekler için şunları hesaplamasalar olur diyor. Ne bunlar abi? Birincisi asli ihtiyaçlar. Yani şeriatın size yaşamak için koyduğu hudutlar, kendi nefsinizi, bakmakla mükellef olduğunuz kişilerin nefsini korumak için evdir, binektir, evin eşyalarıdır. Bu gibi şeyler giysilerinizdir. Bunlar sizin asli ihtiyaçlarınızdır. Bir rivayete göre bir aylık, bir rivayete göre de bir yıllık ileriye dönük masraflardır. Yani bugün zekat verecek kimse hesabını yaparken Ramazan'ın on beşidir, zekatını çıkartacak, hesabını yapacak. Elindeki nakdi paraları, varsa ticaret eşyalarını, alacaklarını, artı olarak bunların hepsini hesaplar. Varsa Hanefi mezhebinde borçlarını düşer, Şafi'de borç düşülmez. Borcunu düşer. Dedik yani bir rivayette bir aylık, bir rivayette de bir yıllık masraflarını düşer. Yani Ramazan'ın on beşi, Şevval'in on beşine kadar ben ne harcarım? Kendim ve bakmakla mükellef olduğum kişilere e, ne kadar giderim olur? Onu da çıktıktan sonra yahut diğer bir kavle göre bir senelik bir dahaki Ramazan on beşe kadar ben ne çıkartırım? Yani ne harcarım? Benim giderim ne olur diye. Bunları da düşebilir isterse. Mecbur değildir bunları düşmekte. Bir aylık veyahut da bir yıllık masrafı. Bunları düştükten sonra ne yapar? Zekatını yazar hesap makinesine, bölü kırk yapar. Çıkan miktar nedir? Kendi zekatıdır. Heh, bunu verir. Bunlar asli ihtiyaçtır. Asli ihtiyaçlardan dolayı ne gerekmez? Zekat gerekmez. Ama şöyle bir şey var. Daha önceki konularda da geçti. Ne diyorduk? Zengin şer'an bellidir. Nisap miktarı parası olan yahut ticaret eşyası olan yahut alacağı olan kimse bu şer'an zengin din kademesinde. Zekatla mükellef. Sadakayı fıtır fitreyle mükellef. Daha çok parası varsa haçla mükellef. Geldiği zaman kurbanla mükellef. Dinin mükellef kıldığı ibadetler, mali ibadetler bu kişi üzerine geliyor. Fakir nedir? Nisap miktarı parası yok. Yahut nisap miktarı parası var ama nisap miktarı paradan daha çok borcu var diyelim. Bu kimse ne oluyor? Fakir oluyor. Bu da zekat alır, sadakayı fıtır alır.
Ondan sonra kefaret, fidye gibi e, şeriatın farz vacip kıldığı şeylerden faydalanabilir, verilebilir ona yani. Bazen kelime konuşurken ne diyorlar? E, buna zekat düşüyor mu? Düşüyor mu derken zekat vermesi gerekiyor mu? Zekat alabilir mi? Düşüyor, gerekebilirse bu kademede. Ha düşüyor, alabilirse işte bu kademede. Bu kademeyi bahsediyorsun. Bu kimse fakirdir, nisap miktarı parası yoktur veyahut da var dedik ama ondan daha fazla borcu var. Bu kademedeki kimse de fakir. Bu mevzuları, bu zenginin verdiği şeyleri bu alabiliyor. Tamam, buna da zekat farz değil. Fitre de vacip değil. E, kurban da vacip değil. Hac zaten zekatın daha üstündeki bir parayla, e, nisabın daha üzerindeki bir parayla hac farz oluyor. Yani bir kişinin tek başına ben hacca gideyim, yazılayım derken iki yüz iki yüz elli bin lira gibi bir para çıkartması lazım ama zenginin nisabı şu an yüz seksen küsür binde. seksen gram altının tekabül ettiği para. Bir de ara bir sınıf var. Hani biz küçükken soruyorlardı, zengin misin, fakir misin? Orta halli. Orta hal yok normalde şer'an da. Var. Zenginle fakirin ortası bir kimse var. Zekat vermekle mükellef değil. Haçla mükellef değil. Ama ve lakin sadakayı fıtır ve kurbanla mükellef. Ha. E, ama zekat vermiyor. Hac kendisi için farz olmuyor. Bu kimse nedir? Elindeki asli ihtiyacının üzerinde ikinci eşyaları var ya, ikinci araba var, ikinci ev var, yazlık var diyelim. Bu gibi yerler, arsalar var elinde. Bunlar zengin değil, nisap miktarı parası yok ama ikinci eşyanın nederi nisaba ulaştığından dolayı bunlar zekat alamazlar. Sadakayı fıtır alamazlar. Fitre vermeleri, sadakayı fıtır vermeleri ve kurban kesmeleri vaciptir. Bu da ara bir sınıftır. Bir taraftan zengine benziyor, alamıyor. Zekat zengine verilmiyor. Sadakayı fıtır zengine. Bir taraftan da fakire benziyor. E, zekat vermekle, hacca gitmekle mükellef değil. Ara sınıf budur yani. İkincisi, e, nisabı hesaplarken e, zengin olan kimse şunları hesaba katmayacak dediğimiz asli ihtiyaçları hesaba katmadığı gibi haram malları da hesaba katmayacak. Haram mal nereden gelebilir? Faizden gelebilir. Bu faiz illa bankaya yatmakla olmaz. Bazen faiz davalardan da faiz geliyor, sorular geliyor. Ne diyor mesela? Ben dava açtım iş yerine, ona şuna buna. E diyor kaç seneden beri ama faiziyle beraber geliyor diyor. Şimdi bu da faizdir. Ha bu faiz. Veyahut da rüşvetle gelir. Allah korusun haram. Şans oyunlarıyla gelir. Hırsızlık gaspla gelir. Bu gibi haram yol veyahut da haram bir şeyin satışı vardır. Dinin, şeriatın haram kıldığı bir şeyi, içkiyi satarsan ondan da haram gelir.
Yani helal olmayan satışlarda ondan da gelen paralar var. Haram malın zekatı olmaz. Zekatı unutmayın. Zekat temizleyicidir ama neyi temizleyicidir? Helal malı temizler. Haramı temizlemez. Eğer diyor ki sahipleri bilinirse haram malları sahiplerine def etmek, geri vermek lazım gelir. Bilinmez. Haramla helal iç içe girmiş ise senin helal paran da var. Haram para da girmiş için içine. Bu vasiyetle de gelebilir. Yani mirasla da gelebilir. Baban gitmiş, anan gitmiş, faizli bankaya para koymuş, ölmüş gitmişler. Miras taksimatına geldi, faizli paralar da geliyor. Burada ne yapacak mükellef? Harama ayırması mümkünse, sahiplerine vermesi mümkünse verir. Mümkün değilse onları elinden çıkartması lazım gelir. Ama bu haram olan şey miras kademesinde ev olarak kalmış, araba olarak kalmışsa, yani menkul gayrimenkul cinsinden kalmışsa, kişinin de buna ihtiyacı varsa ki kendi fakir durumundaysa o da onu ne yapabilir? Kullanabilir. Yani dışarıdaki fakirden kendisinin bir farkı yoktur. Sadece haram paradaki mevzu İbn Abidin'de geçen sözde, rivayette nedir? Haram bir para eline geçti. Bunu ne yap? Götür diyor. Harama helale dikkat etmeyen bir fakire ver. Yani böyle bir hassasiyeti olmayan kişiye ver. Diyor ki eğer harama helale dikkat ediyorsa ona da bunun haram para olduğunu söyle ki bunu yemesinde içmesinde ne yapmasın? Harcamasın. Seyda vardı, Muhammed Raşid Kudsesi'nin halifesi Şeyh Ahmet Kudsesiru. Ona e, faizli para gelmişti, haram para gelmişti. Sene iki bin dört iki bin beşlerden bahsediyorum. on milyon, daha o zaman sıfırların kalkmadığı zamandan bahsediyorum abi. on milyon gibi bir para geldi. Sıfırlar var. O zaman talebelere dağıttı onu. Gidin bunu kendinize telefon alın dedi. Ulan talebeler bir geldi oradan. Yani hepsi bekar, hepsi fakir ama ellerinde en son model telefonlar var. Ya abi nereden geldi bu telefon? Dedi Seyda bize verdi bunu. E biz bunu ne yaptık? Dedi ki telefon aldık kendimize. Yani yeme içmende, giyinmende harcama ama böyle telefondur, faturadır bu gibi şeylerde kullanılabilir. Harama helale dikkat eden bir kimse ise ona öyle e, dikkat etmek lazım. Haram bir para var. Helalle karışmış. Ayırmak mümkün değil. Topyekün hepsini hesaplayacaksın. Hepsinden zekatı çıkartacaksın. Elindeki haram parayı komple çıkart. E, tasadduk et diyemeyiz haram parayı. Haram para tasadduk edilmez. Ondan sevap da beklenmez. Pisi elinden çıkart, sevap bekleme, ondan kurtul manasında bunu yap. Yapmıyorsan topyekününü hesaplayacaksın. Helalle haram ne iç içe girmişse e, topyekününden kırkta birinden ne vereceksin? Zekat vereceksin. Helali temizler, haramı yine temizlemez zekat. Süs eşyaları altın, gümüş dışında, altın gümüşün zekatı gerekiyor. O süs eşyası olarak kullanılsa bile tabak, çanak, bazılarında görüyoruz mesela tesbihin püskülünde gümüş oluyor. Caiz değil normalde. Bazı yerlerde gümüş. Gümüşün üç kullanılma yeri vardır. Abi bir yüzükte kullanırsınız gümüşü, erkek için söylüyoruz. İki, şu kemerin tokası var ya. Şu Burada kullanırsınız. Üç, kılıç kabzasında, şu an kılıç yoktur da silahın kabzasında süs olarak kullanılabilir. Üç yerin dışında erkek için süs olarak gümüşü kullanmak yoktur. Tespihin püsküründe, cartında, curtunda bu gibi yerlerde kullanılmaz normalde. Velev ki kullanıyorsa zekat veyahut da ev içinde çaba, tabak, çanak, süs eşyaları var diyelim ki biblolar normalde şer'an caiz değildir. Suret şeklinde olan biblolar haramdır. Melekler oraya girmez. Allah korusun. Ona dikkat edecek. Onun dışında böyle şeylerde altın, gümüş zekata tabi. Süs, süs olarak kullanılsa bile, ticareti yapılmasa, zinet olarak kadın onu kullanmasa bile altını süs olarak bir yerde kullanılıyorsa o da zekat tabi. Onun dışındaki altın, gümüş dışındaki süs eşyaları ister yakut olsun, ister elmas olsun, ister pırlanta olsun, zinet olarak takıldığı zaman farklı, onu bahsetmiyoruz. İsterse safir olsun, zümrüt olsun, ne olursa olsun din sadece İslam altın, gümüşe kıymet veriyor ayette geçtiği için. Bunlar e, kıyemi mallardır. Onlardan dolayı zekat gerekiyor. Onun dışındakiler ticaret için olmadığı müddetçe bu süs eşyaları. Onlardan dolayı evin dolusu da olsa, elmas da olsa, yakut da olsa, zümrüt de olsa onlardan zekat gerekmiyor. Ama ticareti yapılırsa, ticaret eşyasına giriyor, üzerinden de bir sene geçen nisaba ulaşırsa ondan zekat gerekiyor. O ayrıdır. Ondan bahsetmiyoruz. Gelir getiren gayrimenkul ve mallar, bunlardan zekat gerekmiyor. Yani kişinin evi vardır. Neye vermiştir abi? Kiraya vermiştir. Deposunu, ticarethanesini kiraya vermiştir. Arabasını kiraya vermiştir. Bu gibi gelir getiren, kira akdine giren e, mallarda onların topyekününü hesaplanmaz. Yani evin ederi beş milyondur, arabanın ederi üç milyondur misal olarak diyoruz. Her ikisi de kiraya verilmiş veyahut da bir e, şey iş yeri kiraya verilmiş. Ederi normalde satış bedeli bunun yedi milyondur diyelim, misal olarak diyoruz bunları, afaki rakamlar. Bu rakamlar e, kiraya verildikleri zaman kira gelirleri e, zekata tabidir. E, kendinin topyekün zekatını hesaplayacağı zaman e, evi kiraya verdim ama evin ederi üç milyondur, beş milyondur onu hesaplayayım demez. Sadece geliri tabi olur. Orada ona dikkat edecek. Elden çıkıp istifade edilmeyen mallar var ya abi, isterse bu çalınmış olsun, isterse kaybolmuş olsun, isterse denize düşmüş bir daha çıkarılması mümkün olmayan olsun, isterse haczedilmiş, el konulmuş mal olsun. Bu malların geri dönmesi umulmayan mallar, bunlardan zekat gerekmiyor. Velev ki sonradan ele geçse bu mallar, geçmiş senelere ait zekat bunlardan Çıkartılmıyor. Sadece üzerinden ele geçtiği zaman bir sene geçecek. Bir sene geçtikten sonra hala nisap miktarını koruyorsa, değerini koruyorsa, harcanmamış bir şey yapılmamışsa e, o zaman zekata tabi oluyor. En sonuncusu da nedir? Abi zayıf alacaklar e, şeye tabi değildir. Neye? Zekata tabi değildir. Zayıf alacak nedir? Abi senin isterse İmam Muhammed'in fetvasıdır bu. İsterse alacağın yazılı olsun, isterse şahit olsun. Yani sağlam delillere dayanan bir alacak olsun ama borçlu tarafından ödenmiyor yahut inkara gidilmişse borçlu yok diyor. Benim böyle bir borcum yok. Bunu inkar ediyor. Bu zayıf alacak niteliğinde kabul ediliyor İmam Muhammed rahmetullahi aleyhe göre. Bunlar zekata tabi olmadığı gibi evlenirken adam gaza gelmiş, ne yapmış? Ulan şu sıkıntılı zamanı geçireyim de ne olursa olsun demiş. Mehri yazdıkça yazmış. Vermiş, gaza gelmiş, abartmış. Duyuyoruz bazıları gaza geliyorlar, ne diyor? iki yüz elli tane çeyrek altın. Lan oğlum iki yüz elli tane çeyrek altın kaç para yapıyor şimdi biliyor musun? Yarım milyondan fazla yapıyor yani. Yani beş yüz bin liradan fazla yapıyor. Öyle gaza gelerekten yapmışlar. Bazılarının nikahını duyuyoruz. Hocam biz nikah kıyacağız diyor. He abi mehir belirleyeceğiz de iki kilo altın. Bunu sorduğu zaman altının gramı kaç paraydı biliyor musun? dört yüz elli T L'ydi. Bunu sorduğu zaman bu soruyu. iki kilo altın dokuz yüz bin T L bir para yapıyor. Abi iki kilo altın bu adam ne yapıyor ki yani? Neyi var ki bu adam iki kilo altın e, şey yapıyor, mehir veriyor. E normal memur diyor yani. Ulan memurun aldığı o zamanki maaş altın dört yüz elli T L iken memurun aldığı maaş belli. E, uçuk bir rakam şimdi dokuz milyonu bu adam nasıl ödesin? Farz bir şeydir ha. Mehir gaza geliyor millet böyle uçuk uçuk şeyler yazdırıyor ama ayette açık sabittir Nisa suresinde. Ve atun nisa sadukatihinne nihle. Hanımlarınıza mehirlerini ne yapın diyor? Verin. Vereceksiniz. Farzdır. Diyor ki fe indibne leküm an şey'in minhu nefsen fekuluhu heniyen miriye. Onlar gönül isteğiyle size çevirir, hediye ederlerse de onu da afiyetle yiyin diyor. Çevirmez ise kadın onu isterse ki hakkıdır, isteyebilir. Ama bu mehir tek taraflı bir akit olduğundan, yani bir mal satılmış da malın alacağı değil, karşılığı değil. Yahut nakdi bir borç verilmiş de onun alacağı olan bir borç değil de tek taraflı erkekten çıkan bir mevzudur. Bu mehir bir. İkincisi ne? Miras kademesi. Anneniz, babanız birisi vefat etmiş. Miras taksimatına senelerce girilmemiş ki biz bunu görüyoruz. Şeriatta normalde ne yapılacak? Taziye bittikten sonra miras taksimatına girilecek. Kimse kimsenin hakkını yemeyecek yahut gasp etmeyecek. Mal olduğu gibi duruyor ama herkesin hakkı var. E baba öldü. E anne ne oldu? Anne diyor ki yok miras taksimata girmesin. Niye? Girersek bütün kardeşler birbirinden ayrılır. E beni de ortada sap gibi bırakırlar diye ne yapıyor? Mirasın taksimatına gitmiyor.
Velev ki kendi hakkını haram ediyor. Yaparsanız hakkım haram olsun diyor. Allah korusun böyle şeyler sıkıntıdır. Normalde miras taksimatı işte böyle sıkıntılı zamanlarda üç beş sene sonra ele geçecek olsa bu zayıf alacaktır. Kadın mehrini seneler sonra kocasından alsa zayıf alacaktır. Yahut inkar edilen borç sonradan ele geçse zayıf alacaktır. Yahut mirasçının dışında herhangi X bir şahısa kişi vefat etmeden vasiyet etmiş, ben ölürsem şuna demiş. Kendi mirasçılarına zaten vasiyet edemez. Yani kendi hanımına, anasına, babasına, çocuklarına zaten vasiyet, mirasa hak sahibi olan dairenin içine onlara vasiyet edemez. Bakmayın Türk filmlerinde saçma sapan şeyler. Oğlum sana şu kadar bıraktım, kızım sana bu kadar bıraktım falan filan. Onları geçin. Şimdi ayet var Bakara suresinde. O ayet nesh edildi ama. O ayete bakaraktan ne yapıyor insan? E, şey yapıyor. E, diyor ayette diyor vasiyet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de hadisi var ama hadis o ayet nesh edildi. Nisa suresinin ayetiyle Yusikumullahu fi evladiküm diye o ayet gelince bir önceki ayeti nesh etti. Sizden birinize ölüm geldiği zaman vasiyetini yazsın diyor. O vasiyet kimin içindir? Yakın akrabalar içindir. Anne, baba diye Allah-u Teala Bakara suresinde bunu söylüyor. Ama şeydeki ayet, Nisa suresindeki Yusikumullah ayeti bu ayeti nesh ediyor. Onun hükmünü kaldırıyor. Diyelim ki vasiyet edecek kendi aile efradından değil de X bir şahısa vasiyet etti. Ama adam öldü ama vasiyet ele seneler sonra geçti. Bunlar zayıf alacak niteliğindedir. Bunlar ele geçtiği zaman geçmiş senelerin zekatı bundan çıkartılmaz. Ele ne zaman geçtiyse kişinin başka nisabı parası, şey haiz parası yoksa ele geçtiği andan itibaren üzerinden bir sene geçer kameri yıl. Ondan sonra para harcanmamış, nisabın altına düşmemişse, hala yukarıdaysa bölü kırk yapar, alacaklarını, kendi parasını onu ekler, borçlarını düşer, bölü kırk yapar, çıkan miktar ne yapacak? Fakire verecektir diyor. Bunlara dikkat edecek. Bunlar zekata tabi değildir. Asli ihtiyaçlar, haram paralar, ondan sonra süs eşyaları, e, gelir getiren menkul gayrimenkuller, yani kira akdi sözleşmesinde olanlar diyelim bu kademede, e, geri dönmesi umulmayan mallar, bir de en son zayıf alacaklar. Bunların nisabı e, hesaplarken zengin kimse, mükellef kimse bunları hesaplamaz diyor. Bunlara dikkat eder. Geri kalan helal malı neyse onu ne yapar hesaplar. Şafii mezhebindeki bir farklılık nedir? Bu zekatı hesaplarken borçları düşmek Şafii mezhebinde yoktur. O borcu varsa o borcu elinde olduğu para her ne kadar kendi elindedir, mülkiyet onundur ama başkasının olduğu için Hanefi mezhebinde onun alacaklısı onu veriyor o zekatı. Ama Şafii mezhebinde borçlu da onun zekatını vermekle mükelleftir. Onu öyle dikkat edecek diyoruz. Burada da duruyoruz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.